Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Doğu Kışla'dayız ve neden? Kardeşimin futbol var diye şöyle göstermek istiyorum onları. Şuradalar. Ve ben de buradayım. Ee, tamam. Şimdi ilk olarak size Doğu Kışla'yı göstermek istiyorum. Canım istiyor. <laughs> Bilenler vardır. Yenişehir Mahallesi'nde. Ee, Bilgi evleri e, yine burada. Bu şekilde şu an e, arkadaşım ile birlikte e, Doğu Kışla'dayız. O da kardeşimi izlemeye geldi. Kur'an dersimiz vardı onunla. O da patenlerim, Tarık'ın patenlerini sürüyor. Ben de birazdan süreceğim. E, Azra beni e, yani arkadaşım beni çekecek arkadaşlar. Neyse geri geri gideyim. İşte bu şekilde e, göstermek istemiştim. Ne ve nasıl paten sürdüğümü de göstermek istedim tabii ki de sizlere. E, şimdi o zaman evet şimdi e, arkadaşım beni çekecek ve YouTube kanalıma koyacağım arkadaşlar. Hemen paten e, benim patenim evde arkadaşlar. O yüzden değişimli Tarık'ın patenini yani değişimli Tarık'ın patenini giyiyoruz. Azra bir dakika. Ee, şimdi oturduk buraya. Nereye oturduğumu bilmiyorum. Aa Azra?
Bu hareketliymiş lan.
Ne yaptın? Şimdi arkadaşlar değişeceğim. Ee, çıkarabilirsin. Arkada çıkar. Sen orada çıkar, ben de burada giyeyim. Bu arada arkadaşlar e, okul üstündeyim. Hiç şaşırmayın. Yani <laughs> normal bir şey bence. Ee, şu anda arkadaşımı bekliyorum. Ve gelmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu e, boş alanda paten sürüyor şu anda. Gelecek inşallah. Amin. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Ve yine bekliyoruz. Bekliyoruz. Geliyor inşallah. Bu arada arkadaşlar e, belki isterseniz Tarık'ın e, şeyini de koyabilirim sizlere. E, yani maçını çekebilirim. E, isteyip istemediğini ben size buradan soramadığıma göre yani illaki çekeceğim. Siz e, istemezseniz e, geri ileriye sarabilirsiniz. O zaman arkadaşımı beklemeye devam ediyoruz. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala paten sürüyor.
Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Of. Hala bekliyoruz. Hemen bağırıyorum. Evet, geldi. Artık değiştirebilir miyiz? Çıkarırsan sevinirim. Arkadaşlar üf, çıkarmıyor ya. İnşallah çıkaracak bir gün. Zaten bir saat buradayız. Bir saati de hep o sürdü arkadaşlar. Yani o an kötü anlamda dedikodu yapmıyorum. Ama çok fazla sürdü, değil mi?
Kanalında bile beni şikayet ediyorsun.
Ben iki tur attım sadece.
Ab- Abonelikten çıkacağım senden.
Çıkabilirsin.
Zaten elli abonesin.
Giyeceğim artık. Ay burada çok güzel görünüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar sakın ama sakın kanala abone olmayın.
Yani olmayı unutmayın deme, demek istedi arkadaşımız.
Olmayın.
Olun dedi. Giyiyoruz patenleri ama inşallah giyebiliriz. Çünkü paten sürmek bir iki dakika falan sürüyor. Abi bir iki dakika kadar sürmüyor da abartmayayım. Maksimum bir otuz saniye. Yani maksimum demeyeyim, o kadar da değil, en az. Aynen en az. O zaman hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda patenimi giydim. Şöyle göstereyim, yani şöyle göstereyim. Abi benim patenim değil tabii ki de. Kardeşimin pateni. Şu an o zaman estirmeye başlayalım. Şu an e, maksimum hızla gidemiyorum. Nedenini bilmiyorum. Ha biliyorum, tamam. Tarık'ın çünkü pateni profesyonel değil arkadaşlar. Orta yani. Bununla da çok hızlı gidilmiyor ondan. Bunun hepsinin sınırı var. Arkadaşlar şimdi kamerayı hiç kimse almasın diye gizleyeceğim. Sonra gizlediğim yerde siz e, size gösteriyor olacağım. Yani anladıysanız artık şu an hızlı gidiyorum ama farkında değilsiniz. Şöyle. Ben bayağı bir hızlı gidiyorum şu an. Ama şu an yavaşladım tabii ki.
Arkadaşlar telefonu çalınma ihtimali yüksek. Ceketimi aldım. Ceketimin e, altına sabitleyeceğim ve yani görünmeyecek bir şekilde ama. Maç sesleri geliyor. Görünüyor değil mi? Görünüyorsa okey. Geldim. Nasıl çektiğimi hiçbir şekilde bilmiyorum ama bir tur attım geldim. Gerçekten güzeldi. Hemen bir tur daha atalım ve videoyu artık kapatayım arkadaşlar. Aa, ama Tarık'ın futbolunu gösterecektim size. Şu patenleri de şey takılıyor ya, sinirimi bozuyorlar. Hemen ayakkabılarımı aldım. Ceketimi de aldım. Artık gidiyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar hangi futbol kulübüne gidiyor diye sorarsanız Doğukışla'da Öncü Spor Futbol Futbol Kulübüne gidiyor. Ee, o zaman içerisinde bir gösterelim. İçerisinde bir gösterelim size duymadıysanız dedim. Ah, tamam. Şimdi bunları anneme veriyorum.
Bahar, Azra'nın kargosu gelmiş.
Arkadaşlar bu arada size bir duyuru. Ee, bunu hmm, yani ee, kaç Ekim oluyor? Bir dakika. Bir an. Arkadaşlar e, yedisinden e, yedi Ekim'den e, kaçına kadarmış? E, yedi Ekim'den on beş Ekim'e kadar e, kitap fuarı açılıyormuş. Seka Park'ta Kongre Merkezi'nde diye biliyorum. Ee, o zaman içeriye girdik artık. Burada maç yapıyorlar. Burası arkadaşlar bu şekilde. Şimdi buraya giriyoruz.
İşte arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sahaya giriş yaptık. İzleyici bölgesi burası ve burası arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz annemin yanına. Bu arada arkadaşlar izleyici bölgesi sahanın içinde. Bu şekilde. Ama diğer, diğer şeyde değil öyle. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ben ee, videoyu burada bırakmıyorum. Burada bırakıyorum. Ama kamerayı e, buradan maçı izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bir beş dakika daha geçsin.
Tamam abi, görüşürüz.
Arkadaşlar patenlerimi çıkardım. Ve arkamdalar, görebiliyorsunuz. Maça başlıyorlar şu anda. Antrenmanlarını yaptılar. O zaman bekliyoruz maçlarının başlasınlar. Bir iki dakikacık çekelim.
Sen ama ayakkabılarını orada bıraktın.
Arkadaşlar annem ee, ver dedi ve telefonu anneme veriyorum. Bu şekilde başlıyorlar.
Devrediyorsun.
Başka bir videomda size kaç maçın kaç kaç bittiğini gösteririm. O zaman görüşürüz diyorum.